Merhaba değerli izleyicilerim. Sizleri bu güzel pazar gününden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizleri bugün İstanbul Maltepe'de bulunan Orhan Gazi Şehir Parkı'ndan selamlıyorum. Oldukça güzel bir e, park. Hem yeşil alanı bolca mevcut. İçerisinde yürüyüş yapabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz, dinlenebileceğiniz, e, hatta bisiklet sürebileceğiniz alanlar mevcut. Denizin kenarında da çok da güzel bir yürüyüş e, yolu var. Ben de videoyu çekmek için burayı seçtim. Videonun kapağında da gördüğünüz üzere bugünkü videomuzun konusu Jean-Christophe Grangé'nin Son Av adlı eseri. Eser Gra- Grangé'nin son kitaplarından birisi değil. iki bin on dokuz yılında çıktı yaklaşık, yani altı sene önce yazılmış bir eser. Şimdi tabii ki Grangé'nin en e, vasat diyebileceğiniz eseri bile belli bir kalitede oluyor. Belli bir piyasadaki diğer e, yazarların eserlerinin çok üstünde oluyor. Ama Grangé'nin ürettiği diğer şaheserlerle, yani YouTube kanalıma girdiğiniz zaman neler neler var. Ka- karşılaştırdığınızda Son Av parmakla seçeceğim bir eser değil. Grangé'nin mutlaka okuyun diyeceğim bir eseri değil. Okumanızı önerir miyim? Sonuna kadar ama yani Grangé dediğim zaman Son Av'a gelene kadar neler neler var. Yani ben şöyle bakıyorum konuya. Bazı yaz-, bazı eserler e, yazarların böyle en üst kalitedeki eserleridir. Bazıları onlara çok ciddi emek ve e, zaman harcamışlardır. Ba- bazı eserler de normal kalitededir. Yani bir yazarın zaten her eseri e, mükemmel olamaz. Öyle bir şey yok. Ama benim için Grangé'nin e, en yani doruk noktası Lontano Kongo'ya Ağıt'tır. Zaten YouTube kanalımda da yaklaşık dört saat kadar konuştum o seri hakkında. Ve şu anda elimde tuttuğum Son Av adlı eseri de her ne kadar en iyilerden biri olmasa bile gene e, üzerinde konuşmaya değer, dikkate değer e, bir eser. Üzerinde e, bir çift kelam edebileceğimiz bir eser. Şimdi Son Av'ın bir özelliği var. Kızıl Nehirler, ki bence en iyilerden bir tanesidir Kızıl Nehirler. Kızıl Nehirler'deki Pierre Niemans karakteri bu eserle geri dönüyor. Arka sayfada yazdığı, arka kapakta yazdığı üzere. Tabii şimdi e, Kızıl Nehirleri okuyanlar bilir. Burada Kızıl Nehirler için bir yani küçük bir spoiler olacak. Sonunda Pierre Niemans ölüyordu. Ancak e, oradan öldü zannettiğimiz o oradan öldü zannettiğimiz o finalden nasıl kurtulduğu da burada mevcut.
Şimdi eserin konusuna gelelim. Eser, e, eser e, geçtiği coğrafya itibariyle öncelikle çok ilgi çekici. Burada da zaten görüyorsunuz, şurada bir ormanda geçiyor. Şurada e, bir kurt ve orman figürü var, görüyorsunuz. Bu videoyu ayrı bir severek çekiyorum çünkü şans eseri kitap da fiziki olarak elimde. Kitap elimde olmadığı kitapları da tabii ki anlatıyorum ama bu şekilde göstermek daha etkili olabiliyor. Şimdi burada eserin geçtiği coğrafya Kara Orman. Kara Orman neresi? Fransa-Almanya sınırında bir e, orman burası. Ve gerçekten Allah'ın bir lütfu olduğunu düşünüyorum ben Kara Orman'ın. Yani Google amcaya yazarsanız Kara Orman diye görürsünüz zaten. Mükemmel bir doğa harikası yani. Tek kelimeyle harika bir doğa. Orman, göl, anladınız mı? Her şey iç içe. Orman, her türlü ağaç var, ormanlar var, hmm, göller yani. El değmemiş e, bakir bir doğanın bakir bir parçası yani adeta. Mükemmel bir şekilde de zaten Grangé burayı betimliyor. Grangé'nin en güçlü olduğu nokta da zaten betimlemeleridir. Orman mükemmel bir şekilde betimlenmiş ve e, işlenen cinayetlere de ev sahipliği yapıyor bu orman. Şimdi eser Fransa'nın Alsak, yani şöyle Kara Orman Fransa, Almanya, biraz da İsviçre'den e, şeyleri olan, sınırları olan büyük bir bölge Kara Orman dediğimiz. Yanlış hatırlamıyorsam Schwarzwald diye geçiyordu e, Almancası. Yanlış olabilirim burada. Burada Fransa'nın, Almanya'nın ve biraz da İsviçre'nin içinde yer alan büyük bir orman. Fransa'nın Alsak bölgesi, bu ormana yakın olan Alsak bölgesi. Hatta işte Fransa'nın bu Alsak, Strasbourg, zaten buraları Almanya sınırındadır. Alman kültüründe de izler taşıyan bölgelerdir. Zaten bu Alsak bölgesini de herkes biliyor aslında. Şimdi burada böyle söyleyince çıkaramamış olabilirsiniz. Ben de ilk başta çıkaramadım. Hatırlarsanız bize tarih derslerinde Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri olarak Fransa'nın Alsak-Lorraine bölgesindeki kömür yataklarından bahsedilir. İşte güya Almanya bu kömür yataklarını, e, Fransa'nın kömür yataklarını işgal ediyor ve e, savaşın sebeplerinden birisi olarak da bu gösterilir. Gelelim eserin şimdi konusuna. Aslında eserin Burada Fransız ve Alman polislerinin işbirliği var. Fransa tarafından, e, Fransız polisinden Pierre Niemans ve Ivana Bogdanovic ve Alman polisinden de Alman polisinden de Kleinert isimli bir polis. Burada tabii Kleinert denilen Alman, yani burada şöyle olay, bölgede Fransa ve Almanya sınırını, yani dedim ya bu Kara Orman Fransa ve Almanya'nın içerisinde sınırları bulunan bir bölge diye. Hatırladığım kadarıyla cinayet Fransa sınırları içerisinde işleniyor ama öldürülen kişi bir Alman. Kim? Jürgen von Geyersberg. Şimdi bu Jürgen von Geyersberg ailesi aristokrat bir aile, soyadından da anlaşılacağı üzere. Bunlar bir hanedanlık. Yani nasıl bir hanedanlık? Almanya Cumhuriyeti'nden bile çok eski, kökenleri yüzyıllara dayanan, yüz yüzyıllara dayanan çok köklü bir hanedanlık. Yani sülale ya da aşiret demek bile az kalıyor. Bu bir hanedanlık, bir imparatorluk. Krallar çıkartan, krallıkları yıkan, krallıkları tekrardan başlatan çok güçlü bir hanedanlık Geyersbergler. Aristokrat bir aile. Bu hanedanın bu hanedanın işte iki tane varisi var. Laura von Geyersberg ve Jürgen von Geyersberg. Burada ailenin erkek hanedanı Jürgen von Geyersberg Kara Orman'da vahşi bir şekilde öldürülüyor. Nasıl öldürülüyor? Zaten Grangé'nin kitabında vahşi bir şekilde öldürülmeyen birine rastlamadım henüz. Özel bir şekilde öldürülüyor. Yani kurbanın bağırsakları çıkarılıyor ve kurban hadım ediliyor aynı zamanda. Üreme organı kesiliyor. Burada tabii bölgenin bir özelliği var. Bu bölgede sürek avı senelerdir yasak. Ancak yani bu yüzden e, bu zengin hanedanlar bu bölgede e, sürek avı faaliyetleri düzenliyorlar. Bu Geyersberg hanedanı. Hal böyle olunca zaten kitabın adı da Son Av. Sürek avıyla, avla, avcılıkla ve e, pirş denilen pirş denilen çok özel bir av metodoloji, av tekniğiyle ilgili, av metoduyla ilgili, çok özel bir av yöntemiyle ilgili pek çok şey de öğreniyoruz kitapta. Yani Eserin e, avla, avcılıkla ilgili çok ciddi bir araştırma ve terminoloji de içeriyor. Yani adam oturup belki de haftalarca bu pirç denilen av tekniğini araştırmış. Şimdi aslında çok dar ve kısıtlı bir çevrede geçiyor eser yani. Geyersberg Hanedanı var. Daha sonradan başka cinayetler de işleniyor ama yani böyle bir bakıma aslında yani bu Grangé'nin kitapları baktığınız zaman çok geniş bir, açık bir dünyada geçer. Yani açık bir dünya dediğim şu. Çok geniş bir çevrede geçer. İşte sayamayacağınız kadar kişiyle tanışırsınız eserde. Katil de oralarda bir yerdedir. Bu öyle değil. Yani bu biraz daha Agatha Christie kitabı gibi demek istemiyorum ama yani geçtiği çevrenin darlığı bakımından öyle. Çok sınırlı sayıda karakter var. Zaten kitabın geçtiği yer bu orman. Ormanda geçiyor. Bir ara işte Strasbourg'a falan şehre inip çıkıyoruz. Bir de olayı soruşturan Fransız ve Alman polisler var. Yani çok dar bir çerçeve, bir çevrede geçiyor eser. Dolayısıyla okuması da diğer kitaplara nazaran daha az yorucu. Yani diğer Grangé kitapları kadar böyle kafanızı karıştırmıyor okurken. Şimdi burada kurgusuna gelelim, yani eserin doyurdu mu, beğendim mi, beni tatmin etti mi diye. Şimdi şu kadarını söyleyeyim. Katili çözememe ihtimaliniz çok zayıf. Yani katilin kim olduğunu bir yerden sonra, hani derler ya katil, buradaki katili anlamayan da ne bileyim, yani hakikaten şuradaki katili çözemeyen de ne bileyim. Ama mesele katili çözmek değil. Mesele katili çözmek değil. Grangé kitaplarında hiçbir zaman mesele katili çözmek değildir. Zaten üç tanesini okursanız dördüncüsünde katilin kim olduğu, olduğuyla ilgili fikriniz vardır da. Mesele cinayetin, cinayetlerin sebebini çözebilmek. Mesele cinayetlerin arkasındaki nedeni, olayı, mevzuyu anlamak. Şimdi bu anlaşılabilir mi? Bu açık mı? Aslında bana sorarsanız çok açık. Çok açık. Ama çok tuhaf bir şekilde ben çözemedim. Yani bu yüzden sonundaki o vuruculuğu bir nebze olsun yaşadım ama yani rahatlıkla çözebilecek olan bir sürü ıı, okuyucu olduğunu da düşünüyorum. Çünkü gerçekten o, o cinayetin arkasındaki sebebi, cinayetlerin arkasındaki sebebi anlamak e, çok güç değil. Yani ben eserin sonlarına geldiğimde zaten bir cümleyle her şey, ben, oturmayan bir şeyler var. O bir cümleyle her şey oturuyor. Ben orada hem şaşırdım. Yani bir saniyelik bir şaşkınlıktan sonra, bir dakikalık bir şaşkınlıktan sonra, yani orada hatta o, yani orada bir dakikalık bir şaşkınlığı yaşadıktan sonra <clears throat> Ya bunu nasıl çözemedim ne geldim. Yani hadi ama bunu çözmeliydin Mert noktasına geldim çünkü. Yani evet. Ben cinayetlerin arkasındaki sebebi çözemedim ama öğrendiğimde ya bunu bulabilmeliydin yani bu çok bunu bunu nasıl bulamazsın dedim. Yani dolayısıyla ben sonunda ters köşeye yattım. Şaşırdım ama çok da şeytanın aklına gelmeyecek bir sonu da yok kitabın. Mesela şey Kongo'ya Ot'ta öyleydi. Kongo'ya Ot'ta bir sene durup düşünsem bulamazdım. Ama buradakini nasıl bulamadığıma hayret ediyorum. Dolayısıyla yani sondaki sürprizi bulmak çok da güç değil. Ama yine de zaten kısa bir roman, yani üç yüz sayfalık bir roman. <clears throat> Dolayısıyla yani hem Grangé'den bir kitap okuyayım. Çabuk da bitsin. Aşırı da yüksek bir beklentim olmasın diyorsanız, hem de Pierre Niemans'ı bir göreyim diyorsanız mükemmel. Ama son bir şey demeden de geçemeyeceğim. Şimdi yani Pierre Niemans geri döndü de e be kardeşim, bir Kızıl Nehirler'deki Pierre Niemans'a bak, bir şuradakine bak. Kızıl Nehirleri ve Son Av'ı okuyanlar dediğimi anlayacaklardır. Kızıl Nehirler'de böyle cevval, gözü pek, olayları çözümleyen, gözü kara, her şeye bodoslama giren, hatta böyle şiddet kullanan, şiddet kullandığı için başı zaten kitabın başında belaya giren, soruşturma geçiren, maço, sert, okurken bile korktuğunuz bir, yani gözünüzde Jean Reno'nun etten kemikten bir şekilde canlandığı bir Pierre Niemans vardı Kızıl Nehirler'de. Yani Kızıl Nehirler'deki Pierre Niemans böyle korkulacak bir polisti ve hani dört başı mamur bir polis derler ya, tam dört başı mamur bir polisti yani kor-, okurken korktuğunuz, şiddet kullanan, zeki, çözümleme yeteneği on numara, herkesle kavga eden, yani mü-, mükemmel bir Pierre Niemans profili vardı. Burada o Pierre Niemans'tan eser yok. Burada böyle dakika başı her şeye mızmızlanan, anladınız mı? Yanındaki işte yeni yetme diyici, yani yeni yetme Ivana denilen o kadın polise lafını geçiremeyen, am-, onun amiri olarak ona bile lafını geçiremeyen, hatta ondan yeri geldiğinde laf yiyen, böyle şey yani.
Olay, gözünün önündeki olayı göremeyen, gözünün önündeki olayı göremeyen. Hani ben dedim ya katili bulmanız çok kolay. Pierre Niemans bulamıyor. Tabii şimdi Grangé'de Pierre Niemans'a buldursa onu kitabın sonu bize de söylemiş olur ama yani gözünün önündeki katili göremeyen, gözünün önündeki olayı çözemeyen, kitabın sonunda her şey her şeyi bizim benimle birlikte öğreniyor yani Pierre Niemans. Zaten onun gözünden okuyoruz olayları. Yani Kızıl Nehirler'de bir şeydeki şeytanlığı çözmüş bir adam var orada. Pierre Niemans. Mesela Kızıl Nehir, şundan bahsediyordum az önce. Kızıl Nehirler'de olayı Pierre Niemans çözüyor, ondan öğreniyoruz. Pierre Niemans diyor bu böyledir diye. Burada burada katil ortaya çıktığında Pierre Niemans, ben şaşırmadım ama Pierre Niemans şaşırıyor. Hatta şöyle bir cümle var, size okuyayım. O dediğimi anlayacaksınız. Aynen şöyle. Niemans katilin sesini hemen tanıdı ve başından sonuna kadar gerçekten hiçbir şey anlamamış olduğunu düşündü. Yani gözünün önündeki katili, katil kendini kitabın sonunda açığa çıkarana kadar anlayamayan bir Pierre Niemans var. Yani nerede o Kızıl Nehirler'deki polis, nerede buradaki polis? Ölümden döndü ya, hani ona veriyorum. Benim Son Av hakkında diyeceklerim bu kadardı. Yani okunabilir, okumanızı da öneririm. Piyasadaki pek çok kitabın da üstündedir. Ama bir Grangé kitabı olarak, bir Grangé kitabı olarak aşırı yüksek beklentilerde de bulunmayın diyorum. Hepinize iyi pazarlar ve iyi bir hafta, çalışma haftası diliyorum. Hoşça kalın.